Sevgili arkadaşlar, bugün de Hyundai i X otuz beş antifriz kullanmamış ve bir süre sonra da hararet yapıyor. Efe yaklaş. Şöyle göstereyim size. Antifriz kullanmadığı için blokların gördüğünüz gibi çürümüş buraları ve yüksek hararet yapıyor araba termostattan dolayı. L P G'den diye geldi bu araba. İşte L P G sistemi hararet yaptırıyor. L P G sistemi hararet yaptırıyor. Geldi, söktük. Komple çürümüş. Tabi silindir kapağı daha kötü bir vaziyette. İşte gördüğünüz gibi burası yuvarlak dümdüz olması lazım. Çukurlukları görüyorsunuz. Bakın burası, buraları komple. İşte her zaman söylediğimiz gibi antifriz kullanın. Antifriz kullanırsanız sizin yararınıza. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.